Arkadaşlar merhaba. Kendimce yeni bir video çekmeye karar verdim. Ee, atalarımızdan miras kalan eski ölçü aleti var. Bunu çalıştırmak istiyorum. Ee, burada tabi o zamanın imkanlarıyla şöyle bir prop kablosu var. Ee, kullanılabilir fakat ben yeni nesil kablolardan kullanmak için ee, bir şeyler yaptım. Şimdi yeni nesil kablolardan e, ucundaki korumadan dolayı buradaki deliklere girmiyor. E, ben de kendimce şöyle bir deneme yaptım. E, kenardaki korumalarını kestim ve girip girmediğini kontrol ediyorum. Yani bunlar kullanılabilir duruma getirdim. Fakat benim hatırladığım kadarıyla bu ölçü aleti farklı farklı pillerle çalışıyor ve ben bu pilleri şu anda nasıl bulurum, nasıl ederim? Şu iki yuvaya geçen pillerin kaç volt değerinde olduğunu bilmiyorum. Buradakini biliyorum. Eskiden şu parmak kalınlığında e, yassı dört buçuk volt piller vardı. Onlarla, yani buraya takılan piller dört buçuk volt olduğunu biliyorum. Fakat buradakilerini bilmiyorum. Ee, bunları yenileme karar al, kararı aldığımda biliyordum ki bunlardan bizde iki tane var. Bu kullanılmış ve eski görünen bir tane de paketinde var. Yani bu işin aslında babamın kullandığı, bu da annemin kullandığı ölçü aleti. Bu kutuda ışık görmediği için biraz daha temiz. Bunun arkasını açtığımda şuradaki yuvada bilinmeyen pillerin burada işte bir dönem kullanmak için birer buçuk voltluk iki tane pil e, bağladığımızı gördüm. Eksi hattı, artı. Burada da bir artı hattı var. Şimdi bunu da deneyeceğim bunu. E, iki tane pil buradaki gibi bağlayacağım. Muhtemelen bunlar bunları bağlamam e, yeterli olacaktır. Neden? Çünkü bu bildiğimiz standart bir avometre. E, sadece direnç ölçmek için kullanacağımız piller, yani iki tane bir buçuk voltu taktığımda direnç ölçmek için direnç kademesini aktif edebileceğim. Zaten volt kademesini henüz denemedim. Birazdan bir deneme yapacağım. E, volt kademesi pilsiz çalışır diye düşünüyorum. Fakat dört buçuk voltluk pil ne işe yarıyor henüz çözmedim, çözemedim. Ama önce bunları bir çalıştırayım. Bir sonraki aşamada da onu yapacağız. İyi seyirler. Ee, şimdi bir prob kablolarımı doğru yerlerine taktıktan sonra e, voltaj kademesinin, yani alternatif akım öncelikle voltaj kademesinin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Prob kablolarımı taktım. Siyah zaten standart, ortada bir şöyle eksi uç var. Güncel ölçü aletlerinde olduğu gibi siyah standart, eksiye takıyorum. Alternatif akım voltaj ölçeceğim. Kademe ayarını yaptım. Sol taraf D C, orta kısım R X olan direnç. Ee, bu kademede pillerini taktıktan sonra göreceğiz ki direnç kademesinde sıfır ayarını yapmak için kullanılıyor. Öyle hatırlıyorum. Şimdi iki yüz yirmi ölçeceğim. En yüksek kademeden başlıyorum. altı yüz, yüz elli, otuz ve aşağı doğru düşen bir skalamız var. Ben altı yüze takıyorum ve alternatif akımında seçici anahtarımız e, prize takıyorum. Allah kolaylık versin, patlamaz inşallah. Evet, şu anda yapmayı unuttuğumuz bir şey var. Skala sıfırlaması yapmamız gerekiyor. Doğru ölçüm yapıp yapmadığını kontrol etmek için. Şu an sıfırladım. Sıfırda. Ondan sonra Prize taktım. Ne görüyorum? Şimdi şöyle değinelim. Dijitallerden farklı olarak bu analog ölçü aletlerinde altı yüz kademesinde ölçüm yapıyoruz. Alternatif akım, skalamız, alternatif akım, voltaj, alternatif akım ve skala sonu otuz. Bizim kadememiz altı yüz, yani buradaki değer, okuduğumuz değer çarpı iki olacak. Ne okuyorum? on iki. on iki yani çarpı iki yüz aslında. Kafa karıştırmayalım. iki yüz otuz volt civarı okuyorum şu anda. Yani alternatif akım, voltaj kadememiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Evet, alternatif akımı ölçtükten sonra, e, arkada temin göstermiş olduğum pilleri takıp direnç kademesini de aktif etmek istiyorum. Ama takacağım pillerin yeni paketini açtım ama hem D C kademesini kontrol etmek amacıyla, e, hem pillerin sağlam olup olmadığını görmek için, e, bir de D C ölçüm yapalım. Öncelikle seçici anahtardan D C kısmını alıyoruz. bir buçuk volt pil ölçeceğim. Bilinen bir değer. bir buçuk voltluk kademeye takıyorum. Kırmızı artı olduğu için siyahı eksiye bağlıyorum. Evet. Gösterir misin şöyle skalayı? Skalanın biraz üstünde bir buçuk volttan bir tık fazla. Skalamız sıfırlı mı? Çok az bir fazlalığı var. Bir geri alalım. Evet, şu an sıfırlı. Tekrar ölçüm yapıyorum. Evet. bir buçuk voltluk pilimiz sağlam ve ölçü aletimizin önemli olan D C kademesi çalışıyor. Şimdi pillerin yerine monte edip, e, direnç kademesini bir çalıştırmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, e, söktüğüm pillerin yerine, e, yeni pil taktım. E, Dediğimiz gibi eksi uç bir buçuk volt artı, diğeri bir buçuk volt artı. Pilleri taktım ve şimdi ön taraftan çekelim. Demin bahsettiğim gibi eksi ucunu siyah probu direnç ölçeceğim. R X kademesi. Seçici anahtarımızı R X'e getirdik. Rastgele çarpı bir, çarpı on, çarpı yüz, çarpı bin, çarpı on kademesine getirdim. Ve şu anda analog ölçü aletlerinde olduğu gibi iki probu birbirine değdirdiğim anda, evet, skalayı gösterelim. Skalamız sona, fakat sıfırda değil. Sıfır ayarını, pardon, tornavidayla değildi. O baştaki sıfır ayarı, sıfır ayarı da buradan yapılıyordu. Evet, sıfır ayarımızı yaptıktan sonra hiçbir değer yazmayan bir tane taş direnç ölçeceğim. Skalayı göster. Evet, direnç ölçümü. Değerini bilseydik doğruluğunu da kontrol ederdik. Şimdi bir tane ölçü aletimizi çalıştırdık. Aynı işlemi ikincisine de yapacağım. İkisi de çalışır vaziyette olması için. Ve bir sonraki aşamada e, şuraya yassı dört buçuk volt pil bulamam aynısını da artık e, mevcut pilleri üç tane bağlayarak e, bir deneme yapacağım. Videomuz bu şekilde. Bir tane ölçü aletimizi çalıştırdık. İzlediğiniz için teşekkürler.